Sevgili seyirciler, bizden bir haberle devam ediyoruz. GAP Gazeteciler Birliği'nin başarı ödülleri sahiplerini buldu. Türk Dünyasında en iyi televizyon ödülü Türkmeneli Televizyonu'na verildi. Ödülü televizyonun Ankara Müdürü Mehmet Hanefi Uzunçam aldı. Siyasetten sanata, medyadan kültür sanata birçok isim törendeydi.
Türkmeneli Televizyonu Türk dünyasında yılın en iyi televizyonu seçildi. GAP Gazeteciler Birliği tarafından geleneksel olarak düzenlenen Oscar ödüllerinin bu yıl 15.si düzenlendi. Türkiye'nin ili Malatya'nın ev sahipliğinde düzenlenen törende siyasetten sanata, medyadan kültür sanata birçok isim bir araya geldi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Oluşumlardan sorumlu bakan ve Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu üyesi Aydın Maruf da törene davet edilen isimler arasındaydı. Maruf, en başarılı bakan ödülünün sahibi oldu.
Ödül bize de layık gördüler. Bu gerçekten bizim için değerlidir, önemlidir. Aynı zamanda Türkmeneli Televizyonu her zaman Irak'ta olsun veya bölgede olsun Türkmenlerin sesi olmuştu bütün Türk dünyasına. O yüzden biz kendi adımıza da Türkmeneli Televizyon'a da başarılar diliyoruz.
Törende yer alan Türkiye Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Yalçın Topçu'ya da en başarılı bürokrat ödülü verildi.
16 yaşından bu tarafa Türkistan dünyası için gönlü açık olan biriydim. Şimdi de Cumhurbaşkanlığı milletin evinde, külliyede hem gönlümüz açık yine hem kapımız açık. Hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Bir ödül de Türkmeneli Televizyonu'na geldi. Türk dünyasında en iyi televizyon ödülünü televizyonun Ankara Müdürü Mehmet Hanifi Uzunçam aldı.
GAP Gazeteciler Birliği tarafından Türkmeneli televizyonumuza daha önce de ödül verilmişti. Bu ikincisi oldu. Tabii bu ödülden onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Özellikle Türk Dünyası Yılın Televizyonu ödülünün verilmesi bizim için son derece önemli. Çünkü biz Türk dünyasını hedefe almışız. İnşallah bundan sonra çok daha güzel hizmetler yaparak bu ödüllerin devamı gelecek. Biz de bu ödüle layık olmak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğiz.
Programda ayrıca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a, akademisyen ve gazeteci Profesör Doktor Kürşat Zorlu'ya, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'a ve ünlü sinema sanatçısı Erkan Petekkaya'ya da ödül verildi.
Tabii her ödül bizim için çok bir alkış gibi bir şey. Hani bizim de mesleğimizin işte pastası aslında, şekeri tatlısı ödüller. Çok çok mutluyum böyle bir ödüle layık görüldüğüm için. Yalnız Kerkük ve Musul değil, bütün Türk dünyasının bir arada olmasını hayal ediyorum. Hep beraber güçlü olabiliriz. Birbirimizi yemezsek dünyaya da hükmedebiliriz. Eyvallah.
Bu ödüle ev sahipliği yapan bir şehirlemin olarak da mutlu olduğumu belirtmek istiyorum. Irak Türkmeneli bizim için gönlümüz bir, yüreğimiz bir. İnşallah toprağımız da bir olur diyorum. Türkmeneli'nde yaşayan bütün Türk kardeşlerimize de burada selamlarımızı, saygılarımızı iletiyorum.
Çok anlamlı bir ödül benim için de. Türk dünyası vesilesiyle olması bakımından çok önemli. Bana göre burada ödülü en çok hak eden kişi ve kuruluşlardan biri Türkmeneli Televizyonu yıllardır. Çok büyük bir fedakarlıkla büyük çalışmalar yürütüyor. Kapsayıcı, Türk dünyasını kapsayıcı çalışmalar yürütüyor. Onun için sizleri de kanaldaki bütün çalışan arkadaşlarımızı da yürekten kutluyorum.
Türkmeneli Televizyonu'nu da özellikle Irak'ta Türkmen kardeşlerimize kültürel sosyal sorunlarını sahiplenmede gösterdiği üstün başarı, ayrıca Orta Doğu'da 2-3 dilde yayın yaparak toplumların, toplulukların olan bitenden objektif şekilde yararlanmasına vesile oluyor Türkmeneli Televizyonu. Ödülü fazlasıyla hak etmişlerdi. Teşriflerinden, ilgilerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Buradan Kerküklü kardeşlerimize, Erbilli kardeşlerimize de selam ve sevgilerimi sunuyorum. Onları çok seviyorum.